Hassa'dan selam var Vali Bey. Kardeş olmuş Yozgat Hatay'la Hassa, Hacılar köyüyle Söğüt bilhassa. Kardeşlik daimdir böyle bil hassa. Hassa'dan selam var. Hassa'dan selam var size Vali Bey. Hatırı da yüksek, makam da âli. Taht kurmuş gönülde bir ziya vali. Genci ihtiyarı cümle ahali. Hassa'dan selam var. Hassa'dan selam var size Vali Bey. Bozok yaylasından esen bu rüzgar, esnaf tezgah açmış, kurulmuş pazar. Adınız dillerde değmesin nazar. Hassa'dan selam var. Hassa'dan selam var size Vali Bey. Vali Polat diyen bir daha diyor. Açıp ellerini dua ediyor. Bak birlikte sardık yarayı diyor. Hassa'dan selam var. Hassa'dan selam var size Vali Bey. İnsanı da sıcak, iklim de sıcak. Yozgatlılar açmış kocaman kucak. Ardışlı, Aktepe, ta eğri bucak. Hassa'dan selam var. Hassa'dan selam var size Vali Bey. Şair kul hakkı der sözü Hassa'dan. Umarım alırız hisse kıssadan. Fazla uzatmayıp kesem kısadan. Hassa'dan selam var. Hatay'dan selam var size Vali Bey.
Çamlığın başında tüter bir tütün, acı çekmeyenin yüreği bütün.